Radyonet her zaman seninle.
İş gücünün, iş veriminin, insan ilişkilerinin anlatıldığı, önerilerin sunulduğu, çözümlerin üretildiği Tamer Turgut ve Hüseyin Balta'nın hazırlayıp sundukları İş ve İnsan programı başlıyor.
89.3 Radyo Net ve TR Danışmanlık İşbirliği ile beraber hazırlayıp sunduğumuz İş ve İnsan adlı programla yine sizlerle beraberiz sevgili dinleyiciler. Ben Tamer Turgut.
Ben Hüseyin Balta.
Hepinize selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Sevgili dinleyiciler, bu haftaki konuğumuz önemli bir konuğumuz. Herkesin yakından tanıdığı, ya çoğu insanın tanıdığı bir konuğumuz var. TARAKLI Termal Turizm'den bahsedeceğiz. TARAKLI Termal Turizm Yönetim Kurulu Başkanı, Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Tunç bizlerle. Süleyman Hocam hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
İyisinizdir inşallah.
Hamdolsun şükür. Sizler de iyisiniz. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Süleyman Hocam, bugünkü konumuz önemli konulardan ve çevremizi de ilgilendiren önemli bir içerikten bahsedeceğiz.
Hı hı.
Bu konuya geçmeden önce, bu TARAKLI Termal Turizm'den bahsetmeden önce hocam sizi kısaca bir tanımak istiyoruz.
İsmim Süleyman Tunç. TARAKLI Termal'de Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorum. Daha önce müteahhitlik hizmetleri ve inşaat sektöründe çalışmalarımız oldu. Farklı sektörlerde yine elde etmiş olduğumuz bir tecrübe var. Bu tecrübeyle beraber bugün Taraklı'da TARAKLI Termal Turizm'de hizmet veriyoruz.
Evet. Şimdi hocam benim ilk sorum şu şekilde olacak. Bu termal tesislerinin bölgemizden başlayarak dünyadaki yeri ve önemi hakkında bizleri bilgilendirmenizi rica ediyorum.
Hı hı. Evet, çok önemli bir konu. Eksik kaldığımız, önemini yeterince hissedemediğimiz, hem ekonomik açıdan hem de sosyal açıdan ciddi açığımızın olduğu bir konu. Bu tür programlarla hep beraber bilginin üstüne bilgi ekleyerek, tecrübenin üstüne tecrübe ekleyerek yol alacağımız bir konu. Tabii dünya nereye gidiyor, biz neredeyiz bu konuyla ilgili önemli. Dünyada termal milattan önce 2000 yıllarına dayanıyor. Cermenlere ve Keltlere dayanan bir termal geçmişimiz var. Yine bununla beraber Romalılar döneminde termale olan ilgi oldukça artıyor. Tabii o dönemde daha çok asillerin ve askerlerin yararlandığı tesisler, eğer bunlardan bir fırsat ve imkan kalırsa yerel halk da bu tesislerden faydalanıyor. Romalılar özellikle sefere çıktıklarında askerlerini termallerin olduğu bölgelerde konaklatırmışlar. Bunun en önemli sebebi zindelik.
Mesela önemli bir ayrıntı burada.
Tabii zindelik kazandırması.
Çünkü şunu biliyoruz bugünkü verilerle, bilimsel verilerle. Yılda 15 ya da 21 günlük kür alan küristler bir yıllık vücutlarının ihtiyaç duyduğu enerjiyi karşılıyorlar. Tabii biz bunu bugün bilimsel olarak biliyoruz ama Romalılar bunu tecrübeyle elde etmişler ve askerlerini termal tesislerin olduğu, tesis yaptıkları yerlerde konaklattırıyorlar. Çünkü hem savaştaki güçleri ve zindelikleri daha fazla oluyor. İkincisi hastalıklara karşı daha mukavim hale gelmiş oluyorlar. Oradan bu tarafa gelen yine yakın coğrafyadan bahsettiğimizde Bizanslar bu kültürü biraz daha körelterek kullanıyorlar. Ama Selçuklulara ve Osmanlılara geldiği zaman eski Roma'nın yapmış olduğu tesisleri restore ederek, büyüterek ve yeni tesisler yaparak günümüze ulaşıyor bu iş. Tabii Romalılarla bizim aramızda ya da Bizanslarla bizim aramızda ciddi bir fark var. Bu fark şu, onlar sadece ortak havuzlarda kullanıyorlar bunu. Bunun haricinde kaplıcalarında başka bir şey söz konusu değil. Herkes aynı havuza giriyor ama bizimle beraber Osmanlı'yla Selçuklu'yla beraber bir kültür değişimi ve bunun yanında da havuzların yanında başka duş diyebileceğimiz bugünkü tabirle insanların bireysel olarak yıkanabilecekleri ya da kaplıcaya girebilecekleri ortamlar oluşturuyorlar. Osmanlı'da da Bursa bu işte çok önemlidir. Bursa'ya önem verilmiştir. Bursa'da eski kaplıcalarımız, hatta eski kaplıca adıyla da kaplıcalarımız mevcut. Günümüze ulaştığı zaman biliyorsunuz Atatürk'ün emriyle beraber 1933'te Yalova'daki kaplıcaların restorasyonu başlıyor. Yine 1938'de yine Atatürk'ün emriyle beraber İstanbul Üniversitesi'nde balneoloji kürsüsü kuruluyor ve günümüze ulaşıyoruz.
Evet. Yani aslında bu bilgilendirme bizim için çok iyi oldu. Yani ben o kadar güzel dinliyordum ki tarih olarak çok güzel.
Evet Süleyman Bey, bu termal turizmin önemini nasıl vurgulayabiliriz? Nasıl bundan dinleyicilerimize ve halkımıza bu termal turizmin önemini nasıl açıklayabiliriz?
Şöyle, termal turizme iki açıdan bakmamız gerekiyor. Birincisi ekonomik açıdan, ikincisi sosyal açıdan. Bir şunu biliyoruz. Termal tesislere gidip 15 ya da 21 gün konaklayan kişilerin %70'i bu tesislerden rahatlamış olarak ayrılıyorlar. Gerek fiziksel problemleri olsun, gerek psikolojik problemleri olsun, %70'i rahatlamış olarak ayrılıyor ki çok üst bir rakam. Belki ortam değiştirmenin, belki suyun verdiği terapinin etkisiyle beraber ciddi bir şey elde ediyoruz.
Fiziksel ve ruhsal olarak kesinlikle faydalı.
Kesinlikle bilimsel olarak bunlar zaten kanıtlanmış durumda. İkincisi ekonomik olarak ciddi bir büyüklük söz konusu.
Bugün Almanya'ya yılda 10 milyon kişi termal turizm için gitmekte. Yine Macaristan buna yakın bir turist almakta. Fransa, İsviçre ciddi rakamlara ulaşmakta. Japonya yılda 100 milyon kişiyi ağırlamakta termal turizm olarak. Japonya'nın Beppu diye küçük bir kasabası yılda 13 milyon turist çekmekte termal turizm olarak. Ve 250 bin turist alıyoruz biz dışarıdan termal turizm olarak. Dışarıdan 250 bin kişi gelmekte. 24 milyon turist alan bir ülkede, 24 milyon turist alan bir ülkede sadece 250 bin termal için gelen turistimiz var.
Yani Süleyman Bey, demek ki büyük bir ekonomik değer de var burada. Bir sanayi gibi, nerede bacasız fabrika denilen şey gibi, burada ciddi bir sektör galiba.
Şöyle, turizmde katma değer noktasında baktığımızda termal turizm için gelen kişilerin bıraktıkları rakamlar kıyı turizmine gelenlerden çok daha fazla. Bunun sebebi şu: kıyı turizmine gelen turistler 3 gün, 5 gün ya da daha kısa süreli konaklama yaparken termal turizm için gelenler 15 ya da 21 günlük kür alacaklarından dolayı daha uzun bir süre konaklamaktalar.
Enteresan.
Dolayısıyla daha fazla para bırakmaktalar, katma değer üretilmekte. Ve bunun da farklı bir avantajı da şu: termal tesislerimiz kıyı bölgelerinin haricinde bütün ülkeye yayılmış durumdalar. Giren para bir bölgede yığılmamakta, bütün ülke eşit bir şekilde. Bakın bugün 46 ilde termal tesislerimiz, kaplıcalarımız var. Ve bu para dengeli bir şekilde ülke içinde dağılmakta. Ki hekiminden garsonuna kadar, aşçısına kadar, resepsiyonda çalışan personele kadar herkes bu işten gelir elde etmekte.
Süleyman Bey, hem sıhhat ve sağlık kazanırken ülke ekonomisi de kazanıyor. Çok müthiş bir şey.
Kesinlikle. Tabii bunun yanında bir de gelişen sağlık turizmimiz var. Termal turizmimizin yanında bir de sağlık turizmimiz var. Dünyada gelişen bir, yükselen bir trend var şu anda. Bunun yanında ülkemizde de yurt dışında özellikle Batı Avrupa ülkeleriyle ciddi anlaşmalar söz konusu. Artık hastalar tedavi olmak için ülkemizi tercih ediyorlar. Eğer hastanenizde, kliniğinizde bir de termal suyunuz varsa tercihte daha ön sıralarda yer almaktasınız. Bu ciddi bir avantaj.
Evet.
Ülkemize yakın bir gelecekte dünyada söz edilebilecek bir duruma doğru o zaman gidiyoruz mu diye görelim.
Tabii bunun için bütün şartlar oluşmuş durumda. Bir, tabii şartlar en önemlisi. Su kaynaklarının yeterli olup olmaması önemli. Türkiye jeotermal kaynaklar noktasında dünyada 7. sırada.
Çok güzel.
Avrupa'da 1. sıradayız.
Jeotermal kaynaklar tabii dünyada 7.
Dünyada 7. Avrupa'da 1. Şu ana kadar bu potansiyelimiz Türkiye'de doğru düzgün kullanılmıyordu o zaman.
Kesinlikle. 1500'ü aşkın kuyumuz var. Jeotermal kuyumuz var. Jeotermal kuyu demek ne demek?